Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dünkü e, K P S S soruları sızdırıldı mı gündeminden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, e, Recep Tayyip Erdoğan'ın imzalı kararıyla Ö S Y M Başkanı Profesör Doktor Halis Aygün görevden alındı. E, gece saatlerinde geldi karar. Çoğu arkadaşımız belki duymuyor, görmüyor olabilir. otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleşen K P S S Genel Yetenek, Genel Kültür ve Eğitim Bilimleri sınavının ardından çarpıcı bir iddia ortaya atılmıştı. yedi İklim Yayın Evi'nin deneme sınavlarında sorduğu soruların şıklarına kadar aynı olduğu ileri sürülmüştü. Ö S Y M ne yapmıştı arkadaşlar? Bununla ilgili demişti ki herhangi bir şaibe yok, herhangi bir sorularda çalınma durumu yok demişti. Ama yetmiş tane sorunun birebir şıklarına kadar aynı olduğu, e, araştırılmış, ortaya çıkmış. Yani öyle söyleyeyim. E, zaten şu anda birçok sosyal medyada da soruların birebir aynıları, çözümleri, video dersler ya da denemelerdeki, testlerdeki soruların aynıları birebir olduğunu görüyoruz. Şimdi mesela sosyal medyada büyük tepki çeken bu olayın ardından sınava girenler YÖK ve Ö S Y M Başkanı'nın istifaya davet etmişti. Bazı sosyal medya hesapları ise soruların hocaya ait olduğunu ve telif haklarını aldıktan sonra soruları çözdüklerini kaydetti. Yani ya yedi İklim yayınlarıyla ya bu hocayla bunun bir bağlantısı olduğu aşikar arkadaşlar. E, Cumhurbaşkanı da ne yaptı? Gün boyu tartışılan bu gelişmelerin sonrasında gece yarısı Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız dikkat çeken bir adım attı ve Ö S Y M Başkanı Profesör Doktor Halis Aygün'ü görevden aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararnamesi burada arkadaşlar. Ö S Y M'nin açıklamasını biliyorsunuz güvenli bir şekilde yaptı. İnceler, incelemelerimiz neticesinde asılsız, e, bir durum olduğu anlaşılmıştır denmişti. Tabi bu kimseyi tatmin etmedi bu kadar, e, olay olurken.
Erdoğan'dan inceleme talimatı denmiş. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan iki bin yirmi iki K P S S lisans oturumundaki bazı sorulara ilişkin iddialarla ilgili Devlet Denetleme Kurulu'na inceleme talimatı vermiştir. İnceleme en kısa sürede neticelenecek ve kamuoyu ile paylaşılacaktır denildi. Evet arkadaşlar, bununla ilgili Devlet Denetleme Kurulu'na inceleme talimatı verilmiş. Mesela e, bu önümüzdeki günlerde daha da netleşecektir. Çünkü siyasi partilerin de konuyla ilgili çok büyük tepkileri var. Parti liderlerinin, diğer kamuoyundaki bürokratların, eğitim uzmanlarının e, yine sorular çalındı mı, emekler çalındı mı e, soruları gündeme geldi. Tepkiler devam ediyor. Haklı olarak. E, Erdoğan gerekli adımlar atılacak dedi. İletişim Başkanlığı'nın paylaşımını alıntılayan Erdoğan ise Devlet Denetleme Kurulumuzun iki bin yirmi K P S S ile ilgili yapacağı inceleme sonunda elde edilen veriler titizlikle değerlendirilecek. Gerekli adımlar ivedilikle atılacaktır. Tek bir evladımızın dahi mağdur olmasına asla müsaade etmeyiz dedi. Bu şekilde arkadaşlar gelişmeleri yakından inceleyeceğiz. Mesela e, Türkiye Barolar Birliği K P S S sınavına dava açmak isteyenlere çağrıda bulundu. Birçok yapılan sınava zaten savcılığa suç duyurusunda bulundu çoğu kişi tarafından ve davalar da açılacağı söylendi. Giren adaylar tarafından, diğer siyasiler tarafından e, yani tesadüf olmadığı kesin. E, bu şekilde de bilginiz olsun. Türkiye Barolar Birliği yardımcı oluyor arkadaşlar. Yine bir gelişme olduğunda sizlerle paylaşacağız. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.